Merhabalar, benim de son zamanlarda keşfettiğim bir şeyi sizlere göstermek istiyorum. Eğer Samsung bir televizyonunuz varsa yüksek sesle bir şey izlemek istiyorsunuz. Ancak bunu kimseyi rahatsız etmeden yapmak istiyorsunuz ve herhangi bir kablosuz kulaklığınız da yok. Bir Bluetooth kulaklığınız yok. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Telefonumuza SmartThings uygulamasını indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra cihazlarınızdan ben daha önce bağlamıştım. Şimdi buradan bakın şuradan hemen televizyonumu açıyorum. Evet, şimdi hemen şu yukarı tıklıyorum. Televizyon sesini telefonda çala dokunuyorum. Ve şu anda bakın gördüğünüz gibi artık telefondan çalıyor. Ama siz kimseyi rahatsız etmek istemiyorsunuz. Bu durumda yapmanız gereken şey şu. Getiriyoruz kulaklığımızı. Takıyoruz. Ve artık televizyonun sesi telefon kulaklığımda.